Kocaeli Dilovası ilçesinden herkese selamlar. Ben de bir veli olarak Keyifli Okul Atölyem projesini destekliyorum ve çocuklarımız için çok eğitici ve keyif verici bir proje olduğunu düşünüyorum. Çocuklarımız hem eğlenerek hem keyif alarak yaptılar. Hem de çoğu şeyi öğrendiler bu projede. Öğretmenimiz Ayçelen Kuruçayır'a çok çok teşekkür ediyorum. Bu zor zamanlarda çocuklarımızı yalnız bırakmadığı için ve emeği geçen bütün öğretmenlere de teşekkür eder. Başarılarının devamını diliyorum.
Dilovası Solventaş İlköğretim Okulu'nun sürdürmüş olduğu Keyifli Okul Atölyem projesinde bulunmaktan çok mutluyum. Bir veli olarak bunun çocuklarımız için çok yararlı ve olumlu olduğunu düşünüyorum. Bu projede emeği geçen öğretmenimiz Ayçelen Kuruçayır'a ve onun nezdinde bütün öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Keyifli Okul Atölyem projesini ben de bir veli olarak destekliyorum. Öğrencilerin zihinsel ve kişisel gelişimini olumlu yönde etkilediğini düşünüyorum. Projeye katkıda bulunan öğretmenimiz Ayçelen Kuruçayır ve diğer emeği geçen öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.